Buğra üç yaşında otizm teşhisi aldı. Otizm teşhisi aldığında eşimin dizlerinin bağı çözülmüştü. Bense buna çok anlam veremiyordum ve eşimin aşırı tepki gösterdiğini düşünüyordum. Zira benim kafamda, aklımda otizmle ilgili negatif bir algı yoktu. İsmim Kemal Çankır, makine mühendisiyim. Buğra Çankır'ın babasıyım ben. bin dokuz yüz doksan yedi yılında otizm teşhisi almıştı Buğra ve o zaman otizm Türkiye'de çok bilinmiyordu ve tabloda çok ümitsiz, karanlık gözüküyordu ve doktorlar, psikiyatristler bizi Buğra'nın yapamazlığına alıştırmaya çalışıyorlardı. Bunu kabullenmemizi sağlamaya çalışıyorlardı. Ama şimdi birkaç yerden bana bu bildirim geldi. Psikiyatristler teşhis koyduktan sonra aileleri moral vermek amacıyla Buğra'yı örnek gösteriyorlarmış. Yani çocuğunuzda sanatla ilgili bir şey çıkabilir. Bunu araştırın. Bakın Buğra Çankır örneği var, inceleyin diyorlarmış. Bu çok güzel bir şey aslında. Ailelerin tutunabileceği bir dal. Devletimizin birçok kurumu var ve ben o kurumlarda çalışan insanların görevlerini daha iyi yapmak için hep bir arayış içerisinde olduklarının farkındayım. Yeter ki onların yapabilecekleri yetki çerçevesinde siz talebinizi net bir şekilde oraya iletin. Mutlaka bir çözüm alacaksınız. Buğra, Türkiye'de otizmli olup da müziğe yetenekli olan çocuklar arasında, bireyler arasında bir öncülük görevi üstlenmiş durumda. Buğra'nın ruh halini piyano çalarken hissetmeniz mümkündür. Eğer Buğra o gün uykusuz kalmışsa farklı, bir şeye üzgünse daha farklı, tam tersine coşkuluysa, neşeliyse aynı eseri farklı farklı yorumlayabiliyor. Bunu hissetmeniz mümkün. Ben tüm anne babalara şu mesajı vermek isterim. Şartlar ne olursa olsun, durum ne olursa olsun çocuklarından vazgeçmemelerini. Otizm o kadar da ümitsiz değil aslında. Ya müzik olmasaydı da spor olabilirdi, başka bir şey olabilirdi. Yeter ki çocuklar kapalı kalmasınlar ve bir şeyler yapsınlar. Zira hayaller engelsizdir.